Merhabalar herkese, mutfağımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün e, tam ağzınıza layık harika bir tavuk kızartması hazırlıyorum. Peki öncesinde ufak bir hatırlatmada bulunacak olursam bizlere destek olmak adına kanalımıza ücretsiz abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi izleyip beğendiyseniz eğer beğen tuşuna da basarsanız çok memnun olurum dedikten sonra daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifime ilk olarak böyle kabımın içinde gördüğünüz gibi tavuklarım bulunmakta. Onları böyle ilk önce güzel şekilde yıkadıktan sonra suyun üzerinde, suyun içerisine aldım tavukları ve çok az da sirke ilave ettim suyun içerisinde. Bu şekilde beklettim. Şimdi onun güzel şekilde suyunu süzeceğim ve artık hazırlık aşamalarına geçeceğim. Şimdi tavuğumuzu yıkadık, suyunu süzdük ve çok sade şekilde kızartma hazırlayacağım. Çok az tuz ilave ediyorum ve sadece çok az da kırmızı toz biber ve kekik kullanıyorum tavuklarımı kızartmak için. Bu sefer tamamen sade şekilde hazırlıyorum. Ee, ve onları güzel şekilde elime eldiven giydim ve iyi bir şekilde harmanlayacağım, karıştıracağım yani. Burada şunu belirtecek olursam kanalımda e, farklı tavuk çeşitleri de bulunmakta. Örneğin e, fırında tavuk ve bu tavuğun, aynı bu tavuğun e, soslu hazırlanmış olanı da var. Yani soslu hazırladığımda salça kullanıyorum, yoğurt ve tüm baharatlardan faydalanıyorum. O şekilde de güzel oluyor ama ben bugün e, böyle sade şekilde tavuk e, kızartmak istedim. Çok da lezzetli oldu. Şimdiden tavsiye edebilirim. Bu arada tavuğun istediğiniz kısmından faydalanabilirsiniz. Damak zevkinize göre tavuğun pirzola, kelebek, but istediğiniz kısmından faydalanmanız mümkün. Ben böyle hem kelebek kısmından ve hem de diğer but kısmından faydalanıyorum bugün. Daha lezzetli olduğunu düşünüyorum. Sizler damak zevkinize göre hem istediğiniz bölümden hem de kişi sayısına göre tavuk kullanabilirsiniz. Evet, yemeğimiz için ön hazırlıklarımızı tamamladık. Şimdi kızartmak için ocağımın başına geçiyorum. Ocağın en büyük bölümünü kısık ateşe ayarlıyorum ve tavayı üzerine koyuyorum. Ee, şimdi burada tavuklar kısık ateşte e, tamamen suyunu salacak. Yani kendisi böyle e, biz su ya da yağ ilave etmeyeceğiz bu aşamada. Kendi suyunu salacak. Üzerine bir kapak kapatıyoruz tabii ki. Kısık ateşte iyice suyunu salıncaya kadar bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kendi suyunu bıraktı, suyunu saldı. Yani burada ön pişirme işlemi yapıyoruz. Kızartmayı daha sonra yapacağız. Elimle de gösteriyorum tekrar suyunu bıraktığını. Şimdi tekrar kapağını kapatacağım. Hiç tavukları ellemeyeceğim, ters çevirmeyeceğim bu aşamada. Tekrar kapağını kapatıyorum ve tamamıyla suyunu iyice çekinceye kadar tavukları pişirmeye devam ediyorum.
Kontrol ediyorum. Ee, ilk önce suyunu saldı ve şimdi bu aşamada artık iyice suyunu çekti. Pişirme işlemini tamamlamış oluyoruz. Şimdi artık kızartma işlemine geçiyoruz. Bunun için e, tavanın içerisine ortalama üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Yani kızartmak için yeteri kadar sıvı yağ eklemeniz gerekiyor. E, hiç çevirmeden e, pişirme işlemi yaptığımız için ilk etapta çeviriyorum. E, çevirmiş olduğum kısımları iki üç dakika boyunca kızartıyorum. Orta ayarlı ateşte bu işlemi yapıyoruz. Kısıktan yükseltiyoruz ocağımızın ayarını. Her iki tarafını da ikişer üçer dakika kızarttıktan sonra sunum için hazırlıyorum. Ve lezzetli tavuğum sunum için hazır. Bulgur pilavı, salata ve roka eşliğinde servise sunuyorum ben. Sizler de istediğiniz şekilde servise sunabilirsiniz. Çok çok lezzetli oldu. Tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.